Hay abim ne açıklayacak ki acaba? Hah, Nedim. Abimle konuştun mu sen? Ne söyleyecekmiş, ne anlatacakmış bize? Acaba Amerika'ya gitmeye mi karar verdi?
Bilmiyorum Damlacığım. Bilmiyorum.
Merhaba. Cenk mesaj atmış önemli bir şey açıklayacağım diye. Ne oldu?
Ay ben gerçekten delireceğim. Ne bu gizemli haller anlamıyorum ki.
Hoş geldiniz. Ya kusura bakmayın biraz meraklandırdım sizi.
Evet öyle oldu biraz yani. İnsan artık yeni bir haber alınca geriliyor.
Ya yok hiç gerilme Damlacığım. Çok konuşmayacağım zaten. Ben Ceren'le evlenmeye karar verdim. Hemen.
Hemen mi?
Anne.
Oğlum, ne oldu? Neyin var? Civan. Civan. Ne yaptın kendine?
Anne olmuyor. Anne ben hiçbir şey olduramıyorum.
Eline ne yaptın?
Beceremiyorum ben.
Oğlum.
Bırak beni. Kamburu çok sırtında. Bir de beni taşıma. Umudunu kesmediler anne ben. Ben seni dinlemedim. Olmaz oldurmaya çalıştım. Yanlış kalbe kondum. Kolum, kanadım kırıldı anne benim. Ben uçamam artık.
Bana bak, bana bak, bana bak, bana bak, yüzüme bak, yüzüme. Dik dur. Anladın mı beni? Düşemezsin. Zaten gururum, şerefim, haysiyetim yerle bir oldu, ortalığa saçıldı. Bir de sen düşemezsin. Duydun mu beni Civan? Dik dur. Ben Seher'in evlatları İstanbul'da yer paspası olmuş dedirtmem. Kalk, kalk dik dur, kalk. Kalk, kalk dedim sana, kalk.
Anne.
Anne!
Kalk, kalk ayağa kalk.
Anne!
Abi saçmalama, delirdin mi sen?
Ha, Damlacığım biliyorum. Babamı daha çok yeni kaybettik. Ama ben çocuğuma sahip çıkmak istiyorum. Ya babam da böylesini isterdi zaten. Benim gibi büyümesin yani. Anası babası kim bilsin.
Şimdi hemen derken yani ne kadar hemen?
Yarın. Ben her şeyi ayarladım zaten. Nikah memuru gelecek, imzaları atacağız, bitecek. Bu kadar. Siz de davetlisiniz bu arada.
Ay Cenk, bir detayları konuşsaydık. Detay konuşsaydık.
Cenk.
Ne var?
Emin misin?
Sana ne? Ya sen Nedim ne bu ilgi alaka sabahtan beri ya? Sen baya baya atladın bu test sonuçlarının üzerine herhalde. Bak benden sana yol olmaz. Hiçbir zaman olmadı, hiçbir zaman da olmayacak. Dolanma peşimde.
Ablam, tebrik etmeyecek misin beni?
Tebrikler.
Ay ne haliniz varsa görün.
İyi misin?
İyiyim. Ne oldu, şaşırdın mı hemşire hanım? Evlen dedin, evleniyorum işte. Her şey olması gerektiği gibi yani. Beni yalnız bırakır mısın lütfen?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.